Sello Aşklar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk K-pop gündem videomu çekiyorum. Sevilirse devamı da gelecek. Öncelikle ilk haberimiz Blackpink'ten Lisa ile alakalı. Biliyorsunuz ki Lisa çok uzun zamandır kahkül kullanıyordu ama yeni paylaştığı fotoğrafta kahkülsüzdü. Yani Lisa büyük bir ihtimalle bir süre kahkül kullanmayacak. İşte Lisa'nın kahkülsüz o fotoğrafı. Nokta. Fotoğrafı gördünüz, bence Lisa'ya yakışmış, ben beğendim. İkinci haberimiz Y G şirketinin yeni çıkacak kız grubu ile alakalı. Y G'nin açıklamasına göre bu kız grubu iki bin yirmi ikide çıkış yapacak. Net bir tarih verilmedi, kesin değil ama söylenene göre grubun ismi Bam'ın. Üçüncü haberimiz B T S'den J-Hope ile alakalı. Yakın zamanda J-Hope Instagram'da bir Türk'ün paylaştığı videoyu paylaştı. Şimdi o videoya bakalım. Bugünlük bu kadar. Yeni videolar için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Evet, video bu. Benim bu video hakkında bir düşüncem yok, çok tatlı sadece.